Turkcell Süper Kupa basın toplantısına hoş geldiniz. Öncelikle Galatasaray takım kaptanı Fernando Muslera yarınki maçla ilgili görüşlerini alacağız. Buyurun.
Bueno, buenas noches a todos. La verdad que felices y contentos de estar una vez más en una final, trabajando mucho para la liga, trabajando mucho para este partido, que la verdad que es un objetivo súper importante y lo afrontamos como tal, así que con todas las ganas y bueno, habiendo luchado muchísimo el año pasado para poder ganar el cupo y estar hoy, mañana, perdón, disputando una nueva final.
İyi akşamlar herkese. Gerçekten mutluyuz şu anda burada bulunduğumuz için. Tekrar bir final daha oynayacağız şimdi. Çok fazla çalıştık biz burada olmak için. Ligde de çok mücadele etmemiz gerekti. Bu sezonun içinde de çok mücadelemiz vardı. Bizim için çok önemli bir hedef bu aslında. Geçen sezonda çok mücadele etmiştik. Sonunda Süper Lig'i kazanıp onun sayesinde buraya gelme hakkı kazandık ve tekrardan burada da bir kupa daha kazanmak için yarın bir final daha oynayacağız.
Evet, şimdi de Galatasaray Teknik Direktörü Sayın Okan Buruk'tan yarınki maçla ilgili görüşlerini alacağız. Buyurun hocam.
Evet, biz de birincisi burada olmaktan dolayı mutluyuz. Urfa halkı ve çevre illerden gelecek yarın için de biz de izlemeye, bu maçı izlemeye gelecek insanlar için büyük bir heyecan olduğunun bilincindeyiz. Bu organizasyonun çok anlamlı bir organizasyon olduğunu düşünüyorum. Yani kupanın dışında bu tabii ki deprem bölgesi için yapılacak bir yardım maçı, gelirlerin bağışlanacağı maç ve Urfa halkının ve çevre illerin bizi merakla beklediği bir maç. O yüzden bu görevimizi yerine getirmek için buradayız. Bundan sonra da her türlü yine dediğim gibi hem deprem bölgesi için hem de üzerimize ne düşüyorsa Galatasaray takımı olarak bunun için her şeyi yapmaya hazırız. Yarın önemli bir karşılaşma. Geçen sene şampiyonu olarak buradayız. Tekrar bir kupa kazanmak istiyoruz. Müzemize bir kupa daha götürmek istiyoruz. Bunun için yarın için hazırlandık. Yarınki maçın tabii ki ne olarak tam olarak ne olacağını bilmesek de biz burada karşılaşma için hazırız ve üzerimize düşeni en güçlü şekilde yapıp kupayı kazanıp burada da yine taraftarlarımızla birlikte bunu kutlamak istiyoruz.
Metin Pekkan, Spor, Fenerbahçe yarınki mücadele öncesinde bir karar aldı. Resmi olarak bu kararı Sarı Lacivert Kulübü'nün duyurmasının ardından takım içerisindeki hava nasıl oldu?
Takım içerisinde yansıması nasıl gerçekleşti?
Mira, nosotros nos preparamos muchísimo, trabajamos muchísimo toda esta temporada, toda la temporada pasada. Así que voy a dejar claro ahora que nosotros, yo por lo menos, voy a hablar solamente de Galatasaray y no sobre otros equipos, porque la verdad que estamos aquí después de un gran esfuerzo y de un gran trabajo que hacemos día a día junto con el míster y junto con toda la gente cada semana en Florya.
Tamam.
Biz çok hazırlık yapıyoruz. Çok fazla çalışma yaptık bütün sezon boyunca. Geçtiğimiz sezonlar için de geçerli bu. O yüzden şimdiden çok net bir şekilde söylemek istiyorum ki biz, en azından ben kendim için konuşayım. Galatasaray hakkında sadece konuşacağım. Diğer takımlar hakkında konuşmayacağım. Çünkü gerçekten biz buradayız. Çok büyük eforlar sarf ettik ve büyük bir iş başardık da buraya geldik. Hocamızla birlikte, bizimle birlikte çalışan insanlarla birlikte Florya'da çok mücadele ederek buraya geldik.
Mikrofon geliyor.
Tibet Töre TRT Spor. Hocam size sormak istiyorum. Sağ tarafınızda çok güzel bir kupa var. Öncelikle Suudi Arabistan'da oynanamayan bir süper kupa vardı. Şimdi Şanlıurfa'dayız. Normal şartlarda bu tarz finallerde siz rakip takımın hocası ve kaptanıyla birlikte hep birlikte bir basın toplantısına katılıyordunuz. Ama şu anda tek başınızdasınız. Suudi Arabistan'da da bu şekilde olacaktı. Şu anda da böyle. Yarınla ilgili de akıbeti belli olmayan bir durum var. Hem bu durumu hem de yarının değerlendirmesini, beklentinizi söyleyebilir misiniz?
Geçen maçtan sonra da söyledim aynı şeyleri aslında. Bizim Türk futbolunun gerçekten tansiyonunun düşmesine ihtiyaç var. Bunun için biz Galatasaray olarak elimizden ne gerekiyorsa yapmaya hazırız ve bununla ilgili de hep pozitif mesajlar vermeye çalışıyoruz. O yüzden kendi açımdan hep konuşuyorum. Yani biz bu yolda devam edeceğiz. Özellikle yine burada bulunmamızın nedeni demin söylediğimiz gibi geçen sene şampiyon olduğumuz için buradayız ve tabii yine gönül isterdi. Bunu Arabistan'da da söylemiştim, Suudi Arabistan'da da söylemiştim. Gönül isterdi burada hep beraber birbirimize sarılarak, poz vererek burada bir resim verip yarın da maçı oynamak. Ama şu anda burada beraber değiliz. Yarın içinde ne olacağını tam bilmiyorum. Ama dediğim gibi biz Türk futbolu için, ülke için bir kere, yani sadece Türk futbolu için değil, Türkiye'nin gerçekten hiçbir şekilde kaosa ihtiyacı yok. Biz o kadar büyük şeyler yaşadık ki yani dedim, demin de söyledim, bir deprem felaketi yaşadık. Daha geçen sene hepimiz birlik olduk. Bütün kulüpler birlik oldu, oyuncular birlik oldu. Bu maçın önemli nedenlerinden biri de bu gelirlerin, yani hem maçın deprem bölgesinde oynanması hem de bu gelirlerin deprem bölgesine bağışlanması. O yüzden yine burada olma isteğimi tekrar belirteceğim ve dediğim gibi tansiyonu düşürmek için özellikle ligin de son periyodu biliyorsunuz. Burada da üzerimize ne düşüyorsa yapmamız gerekiyor.
O yüzden kazanan tabii ki Türk futbolu olsun, Türkiye olsun. Eğer biraz Türkiye'yi düşünüyorsak bence ülkemizi düşünüyorsak bu anlamda da daha çok verici olmamız gerekiyor.